Arkadaşlar bugün seriye devam ediyoruz. Bugün Osman Gazi'nin devletin nasıl rüyasına, kurduğu devletin nasıl rüyasında gördüğünü anlatacağım sizlere. Biliyorsunuz durumu şu an hava sıcak olduğu için yazın ortasındayız. Okullar yakında açılacak biliyorsunuz. O yüzden seriyi bitirmeye çalışıyorum hızlıca. Karışık atacağım yani serileri, öyle söyleyeyim şimdiden. Osman Gazi e, bin iki yüz seksen dörtte Ermeni Beli'nde mağlup oluyor ve bazı mücahitlerin önde gelenlerin bazıları ölüyor. Bunlardan biri de Bay Hoca şehit düşüyor. Şehadet şerbetini içiyor yani. Bu durumda çok üzülen Osman Gazi de akşam otağında namaz kılarken uyuyakalıyor. Ve rüyasında bir rüya görüyor. O rüyada bir karnından, göbeğinden bir çınar çıkıyor ve tüm cihanı kaplıyor. Tabi Osman Gazi bu durumu anlamıyor, bilmiyor çünkü. Ama yakında öğrenecektir bu durumu. Onun için de anlamak için de bu rüyayı Şeyh Edebalı'ya gidiyor. İşte Şeyh Edebalı da diyor ki sen senin kurduğun devlet tüm cihanı kaplayacak. Bu çınar, bu devlet tüm cihana ulaşacak ve kaplayacak. Yani cihanı çok büyük olacak. Üç katı etmeyecek diyor. E, ayrıca şu, Şeyh Edebalı şunu söylüyor. Kızım Rabia Bala Hatun senin eşin olsun Osman Bey diyor. Ve kızı Bala Hatun'la Osman Bey'i evlendiriyor Şeyh Edebalı. Ayrıca böylece e, ahilerin desteğini de almış olacaktır yakında Osman Gazi. Devletin kuruluşuna ahiler de çok önemlidir arkadaşlar. Bunları not bilgi olarak vereyim. Sorabilirler sınavlarda.